Yine giriş piyancıda yakıyordu fitili, yak basıyordu stili, bas çakıyordu frikik. Katliam başı sonu bir film, gel yaşıyoruz bitiripler yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi batı ve doğru eşi. Papa kulu bu rejim aşıyor seni bu eşek. Severim Rus'u bir de ruleti, kusuyor gibi bu herif, pusuyor musun poezi? Çevirdiniz arkamızdan onca iş, bir gün döner demiştim size geri. Yavaş yavaş bak fire verin. Yılların kültürü hip hop, sokaklar dile gelir. Bak artık birebiriz, yok kral ne de vezir.
Bu bir master plan. Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error. Estirme lan terör. Burası benim kids'im ghetto. Herkesin kolunda tattoo. Kreuzberg City Mod, City of God. Gece gündüz ben sokağa yakınım. Psikopat takımım baksın. Blood in blood out. Kan içeri ya da dışarı aksın. Savaş. Dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş. Yapışalım. Gelin ay ışığı altında ölene kadar kapışalım.
Da var naber de bizde uçak savar. Titanikler batar sonra dolar filikalar. Sakın kalkmasın götün, güneş bile batar. Bu oyunu bozacak oğlum emmi oğlum Tatar aman ay. Bir depremde kırılacak mı fay? Kurtova'ya indi çünkü bugün dolunay. Attan önce tay ve de Çernobil'de çay içtik. Mezarlıklar var burada sanmasın Dubai.
Bir adım var, planım yok. Yürüdüm kaç, bin adım yol. Çürütür kalp, büyütür yol. Bırakıp kaç, büyünüz yok. Silah hip hop, viralin boş. Sapa bir yol, bir hit var. Favorin kim? Mos Def, Big Pun, Nas, M J, Big Pop, bir de Hidro. Takip eden bilir on seneden biri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi tahammül ederseniz.
İyi. Şimdi bu arkadaş kim diyeceğim. Oradan bir linç yiyeceğiz galiba. Kim? Yok mu oradan bir linçimiz? Hidra sikmiş. Hidra mı? Oradan da linçlendik. Güzel. Tamam. Bir daha alabilir miyiz? Tanımadım diye buradan da bir linç yer mi? Ne demek ki? Tamam sikmiş. Bir daha alalım.
Ay bir depremde kırılacak mı fay?
Beğendim.
Kurtova'ya indi çünkü bugün dolunay.
Lan nasıl bilmezsin lan?
Attan önce tay ve de Çernobil'de çay içtik.
Yok sikmiş.
Mezarlıklar var burada sanmasın Dubai.
Abi tanımıyorum.
Bir adım var, planım yok. Yürüdüm kaç, bin adım yol. Çürütür kalp, büyütür yol. Bırakıp kaç, büyünüz yok. Silah hip hop, viralin boş. Sapa bir yol, bir hit var. Favorin kim? Mos Def, Big Pun, Nas, M J, Big Pop, bir de Hidro. Takip eden bilir on seneden beri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi tahammül ederseniz arif olursunuz hadi efendiniz. Tahmin eder ki bir silahım var, adı rap dile geldi mi mermilerim yok. Kaçacak yeriniz yok, beni bakire rahibeler gibi korkma.
Ben küçümsediğin küçük esnaf, sen büyük restoran camında yazar iflas. Bize beş nas beş Yolla cano. Canı yanan illa bir şeyleri yakacak babo. Biz Dardaloğlu sana iş koyduk Rambo. Sanayi doğan Şahin parçalanmış Lambo. Mobese görmesin çek sağa yan yol. Ayıları kitledik aga artık bize bal bol.
Adaletin emaneti kansız kancığın belinde. Mevzu zamanı bak açık kalır yerinde. Siktiğimin amcığı sanal abilik peşinde. Rapi sancağı selo manyağının elinde. Onurumdu omzumda duran müzik seti. Beni diri tutan ritimde müzik sesi. Kuşandığım mavzerin kasaturası mermisi. Saplanıp parçalar açar göğüs kafesini.
I'ma put two through your sweatsuit, one through your red boots. Potato on the burner for the red scoop. I'm that rude. Boys singing to the police, get ridiculed. You already fool. Your bitch already knew money in the bank. Oh, right dirty with my woes pay dues.
Daha siktir kediye bak.
All metal gold, no Grey Goose. Uh-huh. Acting like my shit loose. What else? Cold facts, we can flip to a whole nother page in a whole nother age. Motherfucker, motherfucker, motherfucker.
Boşalt arazi, rapim çok asabi. Masaka assassin, oyunlar başlasın başlasın. otuz altı yabani, kanun yok anarşi. Bu dünya hayali, okyanus masmavi. Yine katliam, başlar yine vardiyam.
İşte bu ya.
Rastla benim baskıya, rap mi alo askiya. Piyasada biziz aslında, sokağa yedirim basına. Karakter iki asılgan, şeytanı kovdum başımdan.
Reis hepsine yetecek mermin yok. Bro, is this Mad Max? <laughs> Masaka ölümsüz değil mi diyen var. Abi Shadows Die Twice. Masaka kalkacak ve karşı taraftaki boss diyecek ki Nani Masaka? Abi Tom Hanks Trendyol'da çocuk satıyormuş. <laughs>